Ankara Emniyeti yaptığı Marina operasyonuyla yat çetesini çökertti. Onlarca zengin iş adamını dolandıran çete üyeleri kıskıvrak yakalandı.
Yat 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 yere. Yat. Adın ne?
Ankara polisi nefes kesen bir operasyona daha imza attı. Yan Kesicilik ve Dolandırıcılık Büro Amirliği ekipleri düzenlediği Marina operasyonuyla yat çetesini çökertti.
Yat yere. Tamam tamam yat yere.
Çete Ankara'dan Antalya'ya yerleşti. Zanlılar lüks bir ofis tutup sözde lüks oto ve yat ticaretine başladı ve onlarca zengin iş adamı ve vatandaşı dolandırdı. Dolandırıcılar lüks otomobiller ve yatlar için alıcıymış gibi pazarlık yaptı. Yüklü miktarda kapora verip güven kazanmaya çalışan çete üyelerinin aldıkları araçların tescillerini kendi üzerlerine geçirdikleri belirlendi. Zanlılar kapora haricinde geriye kalan parayı ise ödemeden ortadan kayboldu ve verdikleri çeklerde karşılıksız çıktı. İki ay süren teknik ve fiziki takip sonrasında dolandırıcıların adresleri belirlendi. Antalya, Eskişehir ve Ankara'da eş zamanlı operasyon düzenlendi. Bu çerçevede on bir çete üyesi yakalanarak gözaltına alındı.
Adın ne?
Zanlıların evlerinde yapılan aramalarda dört silah ele geçirildi. Çökertilen çete üyelerinin emniyetteki işlemleri sürüyor.
Ankara'dan sonra Konya ile devam edelim. Konya'da inşaat halindeki